Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tekrardan Valorant'ta rank kasıyoruz. En son arkadaşlar gördüğümüz gibi kısım ikide yani e, Silver ikiye çıkarmıştık. <laughs> Sonunda şükür yarabbi maçı kazanmıştık ve sonunda Silver ikiye çıkarmıştım hesabımı. Neyse arkadaşlar, bunun üzerinden e, bayağı bir zaman geçmedi diyeyim size. Tek ranklar sıfırlandı. Bu hesabın tekrardan rankını Silver'a çıkarmaya çalışacağım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim, maç içinde neden neden bu hareketleri yaptığımı, neden işte mesela long'tan peekliyorum, işte mesela neden peeklediğimi, ne düşündüğüm için peeklediğimi anlatacağım. Bundan rahatsız olursanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bunu yapma sebebim de şu arkadaşlar. Oyuna benim çok fazla yeni arkadaşım başladı. Normalde Valorant hiç oynamayan arkadaşlarımın çoğu Valorant'a başladı. Bu yüzden de doğal olarak arkadaşlar şimdi ona direkt bir eğitim çekmektense videolarda neden bu hareketlerimi yaptığımı göstererek en azından onlara öğretebilirim ve bu şekilde aslında iki şeyi bir arada yapmış olacağım. O yüzden bunu istiyorum. Bu arada arkadaşlar Arcane seti geliyor çok yakında. Heyecanlı mısınız? Bunu da size sorayım. Oyunu bu arada Türkçe'ye aldım. Tekrardan ben İngilizce de kullanıyordum çünkü. Siz denk geldiniz mi bilmiyorum. Neyse. Ee, neden bu kadar uzun süre maç buldu ya? Şimdi bari kartımızı falan değiştirelim, bir şeyler değiştirelim diyecektim.
Karşılaşma bulundu.
Arkadaşlar ben klasik Jett instalok atan bir oyuncuyum. Hani split. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Renk ayarı yaptım kendime. Hızlıca bir Jett alalım. Jett gösterelim. Kitlemeyen bir oyuncu olursa direkt kitleyeceğim. Bu arada sessiz sohbet kapalı. Tamam. Jett gösteren yok. Kitledim. Ee, şimdi arkadaşlar büyük olsa kavga çıkacak. Evet, ben buraya sansür attım. Siz chatte yazılanı görmediniz arkadaşlar. Ufak bir problem diyelim. Sinirlendi bir tık ikinci oyuncu diyelim. Raze. Neyse. Belli oluyordur belki arkadaşlar. Hatta isterseniz belki renk ayarı nasıl yapılır tarzı bir video çekebilirim. Ama ben açıkçası eee, çok fazla bilmiyorum. Sadece laptoplar için gösterebilirim bunu. Şimdi arkadaşlar komp berbat açıkçası. üç entry, bir Sage, bir Vyse'la giriyoruz. İlk yapacağınız şey arkadaşlar. Şimdi bunu söyleyeyim. Bunu şimdi şöyle açıklayayım. Bunu ben arkadaşlarıma da söyledim. Arkadaşlar oyuna yeni başladınız. Rankınız diyelim ki demir. Yani gidip de Reyna kitlemeyin. He, mesela örnek veriyorum, rankın gold'tur ve gerçekten de iyi oynuyorsundur oyunu. Yani mesela demir elo'da oynuyorken otuz kill alıyorsundur, kırk kill alıyorsundur. O zaman Reyna kitle. Ama arkadaşlar eğer sizin aim'iniz iyi değilse, yüksek kill alamıyorsanız şu Reyna mıdır? Raze midir? Artık hangi entry oynuyorsanız ya şuna instalock atmayın ya da kitlemeyin direkt ya. Ya bakın arkadaşlar, ben kendi aim'ime güveniyorum. Her neredeyse Jett aldığımda güzel de adam vuruyorum. Benim sırf ben bu yüzden Jett alıyorum zaten. Olay bu. Bu arada karşının kompu gerçekten çok iyi.
Buradaki merkezi neden hala boşaltmamış?
Açık konuşayım. Bu maçı lose'layabiliriz. Ama pek fazla ona bakmaz yani. Yüksek kill aldığım anda. Bu arada arkadaşlar ya ben renk ayarı yaptım da oyuna sanki pek bir etki etmemiş gibi. Bir bakacağım arkadaşlar. Ya da şu an benim gözüm diğer türlüye alışmamış mı acaba? Neden bir olay olmuş? Şimdi arkadaşlar sizde bir şey olabilir. Yok be. Yuh. O kadar mı değişmiş? Öyleyse fena <laughs> değişmiş arkadaşlar. Ben değişmedi mi acaba diye düşünüyordum. Ben öyle mi oynuyormuşum ya? Şöyle canlı canlı renkleri görüyoruz. Arkadaşlar cross'umu değiştirdim bu hesapta. Gördüğünüz gibi genelde farklı bir cross'la oynuyordum. Zaten artık sesi verdik Clove.
Spike A'da düştü.
Arkadaşlar buraya geçtim. Neden geçtim? Beni burada beklemeyeceklerdir çünkü elbette. Şimdi buradan ufak bir sesimizi verdik.
Ayakta kalan son oyuncu. Göze geldi. Bir düşman kaldı. Üç.
Canım yok arkadaşlar. Oo, ben buna N S yazarım bu arada. Arkadaşlar N S nice shot demek oluyor. Bunu da söylemiş olayım yani. Yani neden arkadaşlar Jett aldığımı bu elden anlatmışımdır. Şimdi arkadaşlar ufak bir niteliği de anlatayım. Neden buraya dash attım? Arkadaşlar düşük elo'da bunu çok yapıyorlar. Ben hatta bu hesaptayken özellikle Jett instalock atıyorum. Çünkü Jett'ler side'a girmeyi ba- beceremiyor. Mesela benim burada aslında yaptığım hataydı arkadaşlar. Ben takımı beklemeden girdim. Hani en azından oradaki belki o Jett'i vurup öyle dashlesem daha iyi olabilirdi.
Rakibi silme vakti.
Kesinlikle bunu kabul ediyorum. Orada benim de bir hatam var çünkü. Yani yalan değil. Hatanızı kabul edin arkadaşlar bir de bu oyunda. En önemlisi diyecektim ki öldüm.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, hatanızı kabul edin. Bunu genellikle kimse yapmıyor arkadaşlar. Herkes böyle bir şey oluyor, küfür ediyor.
Rüzgar, yolu göster.
Arkadaşlar herkesin bir noktada elbet bir hatası oluyor. Ne oldu? Bir bug'a girdim ben. Herkesin bir noktada belli bir hatası oluyor. Yani bakın mesela benim A side'a benim benim yani söyledim. Benim A side'a girerken orada takımı beklemem gerekiyordu. Ha bunu ben de yapıyorum arkadaşlar. Takımı haritaya hiç bakmadan direkt side'a dash at diyorum. Bu arada ben şunları bir, tabii sustur ya.
Ee, adam bu arada hile mile değil, açık konuşalım. Hile mile değil yani. Şimdi ben ekoyum. Bizimkiler eko değil. Direkt buraya bir early smoke geldi. Şimdi arkadaşlar ben size olayı söyleyeyim. Genelde bakın böyle yapmayın. Genelde buraya early smoke geliyorsa ben pek fazla girmeyi tercih etmiyorum. Genelde dönerim ben arkadaşlar. Neden dönüyorum? Şu yüzden dönüyorum arkadaşlar. Çünkü anlıyorsunuz ki en az burada bir kişi var. Şimdi öbür türlü belki diğer site'da kimse yok. Anladınız mı? Mesela öyle smoke gelmeyen site'da elbet mesela biri olmayabilir.
Düşman yerde.
Şimdi City'ye yakın olacağım. Çünkü bu City'den Mity'den gelebilir bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka paso sizde ölüyorsunuz yani. Ya bu ne böyle takım? Ne yapıyor takım ya? Ya neden peekliyorsun? Sen gel işte buraya bir yere geç. Arkadaşlar bakın. Şimdi bunu size de anlatacağım. Burada ben burada bekliyorum, tamam mı? Burada bekliyorum gelmesini. Burası City mi oluyordu? Yanlış bilmiyorsam City oluyordu. Yanlış da biliyor olabilirim. Yanlış biliyorsam düzeltirseniz sevinirim yorumlarda. Ha bakın ben buraya peeklemişim bak. Ben burada şurada vuruyorum, duruyorum. Tamam mı? Yani sen neden buraya peekliyorsun? Yani Heaven'da Jett var. Bunu ikimiz de biliyoruz. Tamam, Heaven'da Jett var. Biz bunu öğrendik. Senin orada neden peekleme sebebin ne mesela? Yani arkadaşlar bunlara çok dikkat edin. Hani elbette benim de hatalarım oluyor. Şimdi gidip de ben immortal değilim. Hani size böyle anlatıyorum ama hani çok da bir oyuncu değilim ama elbette arkadaşlar daha önceden platine de çıkmış bir oyuncuyum. Şu an ne kadar silver'da olsam. Daha önceki peak şey rankım. Peak rankım arkadaşlar platin olduğu için arkadaşlar çoğu şeyi biliyorum. Hangi elo'da hangi hatalar yapılıyor falan. Bunu çok fazla biliyorum. Çünkü ben Gold Elo'da da çok vakit geçirdim. Platin Elo'da da çok vakit geçirdim. Yani arkadaşlar ben yapılan hataları genelde biliyorum. O yüzden anlatıyorum zaten. Şimdi bakın burada arkadaşlar neden döndük? Ee, bizimkiler döndüğü için ben döndüm. Siz çünkü genelde entry'seniz arkadaşlar, takımınız mesela B side'e gidiyorsa siz de B side'e gidin. Hani gidip de A side'e gidip lurk atmaya çalışmayın. Oo. Ben de Clove'a ateş etmiştim. Ben de bugün bir eğimsizlik var resmen. Bu arada gerçekten de bir reportlayalım. Hile mile çıkar bu adam gibime geldi. Çünkü bana attığı vuruş da şuradaki attığı ilk eldeki vuruş bir garip. Nice shot'lık bir vuruştu da. Yani bir garip yani. Yalan değil. Yani smoke'tan smoke'tan vurursa anlarız. Ama arkadaşlar bu vuruşlara da alışmam lazım. Çünkü yani altın elo yani burası. Alışmak gerekiyor. Altın silver elo böyle bir elo bu arada.
Şimdi ikinci bir olay arkadaşlar, bu maçlarda, bu tarz maçlarda genelde F F ver, yani bununla, bunu çok şey yapar arkadaşlar. F F verin. Hani çünkü bakın size şöyle anlatayım olayı. Ben genelde bir maçı kazanıp kazanamayacağımızı şöyle anlarım. Bizim en çok vuranımızla karşının en çok vuranı arasında kaç kill farkı var ve bizim en az vuranımızla karşıdakinin en az vuranı arasında kaç fark var. Hani bunların ikisinin arasında çok büyük farklar varsa eğer arkadaşlar, bu maç imkanı yok, kazanamazsınız. Yani ne yaparsanız yapın, hani böyle mükemmel bir performans göstermediğiniz sürece beni öldürecek.
Kızdım ama.
Hayır ya, ben nasıl vuramadım onu ya? Bak bu tur alırsak bu, bu maç döner bu arada.
Dikenler attı. Bir düşman kaldı.
Bu turu almamız lazım ama. Jett hile mile değil bu arada arkadaşlar, yani gördüğünüz üzere. Ha, böyle hile de olamaz herhalde yani diye düşünüyorum. Şu an Reyna'nın yaptığı şey de bu arada hata arkadaşlar. Çünkü ben Jett olsam çoktan buradan dönmüştüm açıkçası.
Ayakta kalan son oyun. Yük kalmadı.
Bu arada bu adam hile olabilir mi? Bu adam hile bu arada ya. Bu a-, yani bu maç sonunda bakacağım rankına arkadaşlar. Gerçekten hile olup olmadığını öyle söyleyeceğim bu arada. Adamın attığı vuruş hiç normal değil çünkü. Bu arada bu adam hile olabilir.
Bir nokta seçip saldırıyor.
Ya da Smurf da olabilir, ikisinden biri.
Tamam.
Ya Smurf çıkacak ya hile çıkacak günün sonunda, ikisinden biri ama hangisi? beş sıfır. Arkadaşlar, e, moralinizi bu tarz maçlarda bozmayın. Hani ki şu an ben büyük olasılıkla bayağı bir maç üst üste kazandım, ne benim M M R'ım yüksek şu an. Ki ben zaten büyük olasılıkla bronza falan atar. Neyse arkadaşlar. Olay bu değil. Ee, Jett'le alakalı değil. Şimdi arkadaşlar buraya bunların cross koyması dört kişi aslında mantıklı. Neden dört kişi mantıklı? Şu yüzden dört kişi mantıklı.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Çekilin yolumdan.
Bak bu sayede ben girilmeyeceğini size çok iyi söyleyeyim ya. Bu sayede
Gözlerini düşman.
yanlış yere C'mi atmışım.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya, ya Reyna ya. Ya Reyna aynı anda peeklemişiz yani. Reyna onu vursa alacağız belki or buradan round'u ya. Nice try da yani bu maç arkadaşlar.
Yani tamam tamam. Moralimizi bozmuyoruz. Moralimizi bozmuyoruz. Düzgün, normal şekilde size oyunu anlatarak devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar isterseniz cross'u yorumlara koyarım. Bunu yorumlarda belirtirseniz ona göre yorumlara cross'un kodunu yapıştırırım. Neyse. Şimdi konu bu değil. Şimdi arkadaşlar, e, bu maç büyük olasılıkla lose olacak. Yani bu maçı kazanmamızın imkanı yok diyeyim ben size. Jett gerçekten çok iyi oynuyor.
İyileştirmesine ihtiyaç duyacağım.
Elbette mükemmel bir oyuncu değil ama yani bu adam plat milat yani. Ya bunu golda attı. Şu an benimle eşleşti. Tamam, bir killimizi aldık. Arkadaşlar siz duellocu oynuyorsanız entry alacaksınız. Entry alacaksınız. Entry arkadaşlar duellocu demek değil. Duellocunun yanı sıra ikinci bir anlamı daha var.
Gözlerini
Sage'in şu an bana can vermesi lazım ya. Şu Sage beni benden alıyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam yine bela attı ya bu. Jett'te bir şey var bu arada ya. Ya bu Jett'te gerçekten bir şey var arkadaşlar. Yani direkt anladım yani. Bu Jett'te gerçekten bir şey var çünkü yani. Ya bakın arkadaşlar, ben kötü oynadığımı kabul ediyorum. Hani ben gerçekten de kötü oynuyorum bakıldığında şu an. Ama arkadaşlar Jett bu kadar iyi yani bilemiyorum ya. Yani ya dediğim gibi arkadaşlar Smurf falan. Yani büyük olsa şey çıkabilir. O da çıkabilir bir ihtimal. Ee, kendisi Diamond falan. Mesela. Mesela kendisi Diamond falan. Ama ee, onu Gold'a atmış. Öyle de çıkabilir yani işin sonunda. Bak şu an o Clove'un üzerine gitme. Clove zaten ölecek. Ya uf ya, ben bu maç yediğim timinglere bak. Bizim Raze neden bunun üzerine koşuyor ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar şimdi size bir sorum var. Bunu yapanlar için konuşuyorum. Ya adam Clove burada ölecek. Sen niye Clove'un üzerine peekliyorsun? Kaçsana Clove'dan. Zaten şu an karşıdan aslında dört kişi gibiler. O adam peeklemek zorunda. Yani sen onu vursan da vuramasan da o adam ölecek. Senin sadece ölmemen lazım o adama. Sen neden peekliyorsun inadına yani adama? Oo, bu maçı kazanmamızın imkanı yok. Alacağımız turları bile kaybettik yani. Evet evet. Bu maç arkadaşlar lose, ben size söyleyeyim. Yani beni de büyük olsa bronz bire falan atacak bu maç yüzünden sırf yani. Yani büyük olsa öyle olacak. Yani baksanıza mid gidiyoruz da yani. Yani yapabileceğimi de yapıyorum bu arada da. Ya abi bak şaka gibi.
Parça olacaklar.
Zaten yediğim timingler apayrı. Bir de bizim takım da gerçekten apayrı bir düzeyde yani. Yani bizim Vyse F beş ver bu arada. F beş yani. Bu maç F beşlik bir maç. Yani dokuz sıfır bir de hayır kaybedeceğiz. Yani en azından F F verelim de hızlı bitsin yani. Tamam video çekiyoruz da. Yani o da bir yere kadar ne yapabilirim yani bu maçı zaten olabildiğince oynamaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olay var. Ee, şimdi ben size şöyle anlatayım olayı. Karşısı full gold. Ben size öyle anlatayım. Bakın şu an mesela şu Vyse, hani elbette bu arada şey demiyorum, hani Vyse'ın şey kadar etkisi yok ama abi şaka gibi ben ne vuruşlar yiyorum bugün. Benim bugün yediğim vuruşlara bir bak ya. Reis tek başına side oynuyor. Benim yediğim vuruşlardan zaten bahsetmek istemiyorum. Yani yok böyle bir şey. Adam kendi gideceği yola bomba atıyor ya. Arkadaşlar bu maçtan hiçbir şey olmaz. Bakın ben size söyleyeyim. Adam traplerini de kurdu. Oo, o kamerasını açtı. Bu round'u almasının imkanı yok. Canı zaten beş arkadaşlar. Bir ihtimal şu an yapabileceği en iyi şeyi söyleyeyim ben size. Bakın size burada bir taktik söyleyeceğim. Bunu ben de arada sırada deniyorum. Burada dursaydınız belki o trap'i kırmasaydınız, yani ses verseydiniz, ipe tırmanma sesi verseydiniz falan. Belki arkadaşlar o adam sizin arkaya döndüğünüzü düşünecek ve arkaya bakmayacak. Bu yüzden trap'e girecek. Bunu arkadaşlar deneyebilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun bir taktik olarak. Ee, öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Şu an takımca gerçekten kötü oynuyoruz. Bir dakika arkadaşlar.
Burası.
Şimdi buradan peek. Şimdi buradan bu orbu bu aldı. Ama ama bilmiyorlar ki onları ventten arkalayacak bir jet var.
Bir düşman kaldı.
Hızlıca şu an arkadaşlar spike kurmamız lazım yani.
Son otuz saniye.
Ne? Hiç beklemiyordum bu arada. Kalbime indi. Arkadaşlar bu Jett bu arada Smurf falan, bakın gerçekten söylüyorum. Bu Jett bu kadar iyi oynayamaz. Evet, Reyna'mız.
Son on saniye.
Reyna yani süre kalmadı.
Kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Oo, Reyna hala shift basıyor. Vurması lazım. Abi bu adam ne? Abi ben Jett'in rankı yani Diamond falan mı?
Bu yarının son turu.
Jett'in rankı ne ya böyle? Arkadaşlar bir de hani şey de kapalı. Bu adam hile falan ya. Yani çünkü gerçekten çok iyi vuruyor ya. Ya arkadaşlar hani ben böyle hani şey gibi hani bazıları böyle hani ağlama falan diyorlar ya. Hani ben çok da şey demek istemiyorum ama hem çok garip vuruyorlar ya. Yani bana mı öyle geliyor hani ben tamam vuramıyorum şu an. Hani ben nasıl bir eloya <laughs> düştüm? Beni platlarla mı eşleştirdi bu oyun yoksa?
B'de düşman görüldü.
Bak Sage kendine can vermiyor daha. Abi bu Jett ney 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 çok merak ediyorum rankını ya. Ya bir karşı Jett'e bak, bir de bizim Reyna'ya bak ya. Ben sanki çok iyi oynuyormuşum gibi diyorum da yani en azından ben bir şey yapıyorum.
Kalan son oyun.
Bizim Reyna'ya bak.
Çekilin yolumdan.
Ya böyle bir şey yok ya. Bu maçtan kaç ya. Bu maçtan kaç. Bir yer bile alamadık. Karşısı ya Smurf ya da hile çıkacak maçın sonunda, ben size söyleyeyim. Yani inşallah işin komik tarafı, gerçekten söylüyorum, hani maçı kazanıp kaybetmek önemli değil. Hile çıkar da en azından bir konu olur bana yani. Bir de bu Raze'e nasıl bu kadar ulti geliyor ya? Bu Raze kaç tane ulti kullandı maç içinde ya? Birini şu an vurup onun vandalını alması lazım.
Eğlenmeye hazır mıyız?
O senin niye arkana geçsin? Sen ultiyi niye yana atıyorsun? Hepsinde bu arada gold turlu var. Bak bizim takım arkadaşlar full silver, karşısı gold. Hepsi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam baksanıza bir mermi bırakıyor sırf atmak için. One tap atmak için ya.
Ya bu adam ne? Bu adam ne? Ne? Kaç bu maçtan kaç?
Taraf değiştiriliyor.
Yani bu maçtan kaç Allah aşkına, bir de F altı veriyorlar.
Son sayı.
Bu maçı sanki kazanacağız gibi bir de F altı veriyorlar. Şaka gibi. Hadi bakın arkadaşlar, ilk turda ben gerçekten güzel başladım maça. A- ama sonra ben bir düştüm ya. Bu maç ne ne? Bu maçtan kaç Allah aşkına ya. Bu maçtan lütfen kaç ya.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Oğlum Ghost niye istiyorum? Ben Şerif istedim. Bana gider ayak Ghost oynatacak şimdi ya. Ben Ghost işaret ettim. Ne? G- Abi gram ses vermedim. Bu adam beni nereden biliyor?
Yakıştıramadım.
Ya ulan Reyna'ya gelince bir de bana gelinceye bak ya. Ha bu maç ne ya? G V P ya.
Kör etme hazır. Ayakta kalan
Ya. Bu maç neydi arkadaşlar?
saldıranlar kazandı.
Bakın. Şu an gerçekten tek bakacağım şey arkadaşlar. O da Jett'in rankı. Bakın maçın gram umurumda değil. Tek bakacağım şey, gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Şu Jett'in rankı. Beni tekrar gümüş gibi başlattı bu arada. Bu çok güzel bir şey bu arada. Bu gerçekten çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bu Jett, s-, e, ben size nasıl olduğunu anlatıyorum. Bu Jett büyük olasılıkla karşıdaki birkaç kişiyle pre. Tamam mı? Bu yüzden hani dedi ki hani benim zaten bir maç hani var. Hani size de kazandırtayım o maçı dedi. Hani çünkü bu plat falan, ben size söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden bir, bu maçta o kadar iyi oynadı. Ben size nedenini de söylemiş olayım. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah arkadaşlar yeni başlayanlar varsa ben bu videoyu izleyerek birkaç bir şey öğrenebilmişler. Ki zaten bundan sonra böyle hani, hani oynadığım oyunlarda verebileceğim taktikleri de sizlere vereceğim. Ki hani böyle hmm, daha rahat arkadaşlar hani oyunu kavrayabilin yeni başladığınız bir oyunda ya da Minecraft'ta yapı yaparken falan. Öyle anlatayım size. O zaman arkadaşlar kanalımı seviyorsanız abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bunu söylemeyi unutuyordum az kalsın. Cuma ve cumartesi günleri yayında oluyorum arkadaşlar. YouTube üzerinden dokuzda başlıyor, onda veya on birde bitiriyorum. Genelde on bir oluyor. Minecraft, Valorant zaten başlığından anlıyorsunuz. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Gerçekten çok eğleniyoruz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.